Arkadaşlar göç ala, bir ülke içinde nüfus e, hareketleri olması, yani göç vermesi ya da göç alması oradaki cinsiyet dengesini bozar. Nasıl bozar? Göçü yapan nüfus daha çok erkek nüfustur. Dolayısıyla göç veren Kastamonu'da kadın nüfus çok kalır. Göç alan İstanbul'da erkek nüfus çok olur. Tamam mı? E, dolayısıyla ne sormuşuz? Paragraftaki açıklama dikkate alınırsa hari-, e, haritada işaretli alanlardan hangisinde erkek nüfus oranının daha fazla olması beklenir? Demek ki nasıl bir yer olacak? Göç, göç alan yer olacak. Ne demiştim? Göçü daha çok erkek nüfus daha fazla yapıyor. Göç alan yer, hani çalışmak için geliyor sonra memleketine dönüyor ya. Göç alan yerde erkek nüfus çok olur. Göç veren yerde kadın nüfus çok kalır. Şimdi şurası Sinop Kastamonu arası göç veriyor. Doğu Karadeniz göç veriyor. Ardahan Artvin arası göç veriyor. Hakkari Van arası göç veriyor. Ama İzmit Sakarya çevresi göç alıyor. Dolayısıyla burada göç alan yer olduğu için erkek nüfusun kadın nüfustan fazla olması beklenir. Dolayısıyla yanıt A olur.